Arkadaşlar, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesi gereğince Mayıs ayı Meclis Toplantısı sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki Pazartesi günkü birinci oturumunu açıyorum. Herkese hayırlı günler dilerim. Ee, öncelikle önergesi olan var mı? Onu alalım. Yok. Gündeme geçiyorum. Gündeme geçmeden evvel e, Mayıs ayının önemli günlerini bir hatırlatayım dedim. Öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtulmuş olan Ramazan ayını hep birlikte icra ettik. Allah nice Ramazan ayını huzur ve mutluluk içerisinde tüm milletimizle geçirmeyi nasip eylesin. Ramazan bayramında akabinde icra ettik. Gene aynı dileklerimi Ramazan bayramı için de söylüyorum. Önemli günler e, yaklaşık otuz otuz bir bin madde var. Ben ama kendimce daha önemli gördüklerimi e, sıralayayım. bir Mayıs Pazar Emek ve Dayanışma Günü'nü icra ettik. İşi, işin ve işçinin emeği ne kadar kıymetli olduğunu bir kere daha icra ettik. E, iki Mayıs Pazartesi günü mübarek Ramazan Bayramı'nı icra ettik. beş altı Mayıs bağlayan gece Hıdrellez Bayramı'nı, Hıdrellez'i icra ettik. Akabinde altı on iki Mayıs Kızılay Kan Bağışı haftamız var. Bunun da ne kadar önemli olduğunu bütün e, meclis üyelerimiz ve halkımız farkındadır ve bu haftayı boş geçmememiz için ve Kızılay'a kan bağışı yapmamız için özellikle önem arz ettiğini buradan duyurmak isterim. dokuz Mayıs Anneler Günü'nü icra ettik. Annelerimizin, tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Hepsinin ellerinden öpüyoruz. Onların hepimizde emeği çok fazla. Onlarsız bir dünya asla düşünülemez. Anne şefkatine bütün herkesin ve ülkemizin çok ihtiyacı vardır. on Mayıs Vakıflar Haftası. Ee, gene on Mayıs'ta Engelliler Haftamız var. on üç Mayıs Türk Dil Bayramı'nı, Türk dilinde daha fazla kullanmaya özen göstermeliyiz. Türkiye'nin dili bugün e, birçok coğrafyada, Türkiye Cumhuriyetlerinde de kullanılmalı. Biz de bu hassasiyeti daha fazla göstermeliyiz. on beş Mayıs Hava Şehitlerini Anma Günü. Buradan vatan uğruna görevlerini icra ederken bütün şehit olmuş ve aynı zamanda gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz.
on dokuz Mayıs Perşembe günü Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Kurtuluş Savaşı'nın da bir başlangıcı olan on dokuz Mayıs, e, on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı inşallah günü geldiğinde coşkuyla kutlarız. Gençlerimize Atatürk'ün verdiği önemi de buradan birçok bir kez daha hatırlatmak isteriz. yirmi dokuz Mayıs Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul Fethi'nin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümü. Bir e, devri kapatıp bir devri açan genç yaşındaki bu padişahın, Osmanlı padişahın ne kadar önemli bir işler yaptığını bugün çok daha iyi icra edebiliyoruz, izah edebiliyoruz. Bunu da inşallah günü geldiğinde coşkuyla kutlarız. Evet, buradan meclis gündemini şöyle okuyorum. Birinci gündem maddemiz Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nün iki bin yirmi iki tarife rüsum ve cetveli güncellemesi. İkinci gündem maddemiz iki bin yirmi bir mali yılı kesin hesap dönemi. Üçüncü gündem maddemiz uygulama imar planı otuz dört bin yüz seksen beş pin numaralı Çelebi Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı ihtir-, ihtirazları. Dördüncü gündem maddemiz uygulama imar planı üç bin dört yüz kırk yedi on bir on altı pin numaralı Bucaklı Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar değişikliği itirazları. Beşinci gündem maddemiz uygulama imar planı otuz bin yedi yüz otuz yedi nokta bir numaralı pin numaralı Göçe Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği itirazları. Altıncı gündem maddemiz dilek ve temenniler. Evet, gündeme geçiyorum. Bir numaralı gündemimiz Çevre ve Koruma Kontrol Mü-, Kontrol Müdürlüğü'nün iki bin yirmi iki tarife rüsum cetvelinin güncellenmesi hakkında. Bunu, e, Plan ve Bütçe Komisyonu'na sunuyorum. Oyla, e, havale ediyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci gündem maddemiz gene iki bin yirmi bir yılı mali yılı kesin hesap bölümü. Bunu da Plan Bütçe ve Komisyonu'na havale ediyoruz. E, kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemiz uygulama imar planı otuz dört bin yüz seksen beş pin numaralı Çelebi Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı itirazları. Bunun da konusu İmar Komisyonu ile ilgili. İmar Komisyonu'na havale ediyoruz. Kabul, kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü gündem maddemiz üç bin, üç milyon dört yüz kırk yedi yok, otuz dört milyon dört yüz yetmiş bir bin yüz on altı pin numaralı Bucaklı Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği itirazları. Gene konumuz İmar Komisyonu ile ilgili. İmar Komisyonu'na havale ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci gündem maddemiz uygulama imar planı otuz bin yedi yüz otuz yedi nokta pin numaralı Göçe Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği. Yine bu da İmar Komisyonu'nun konusuna giriyor. İmar Komisyonu'na havale ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir İmar Komisyonumuzda. Son gündem maddemizde, e, dilek ve temenniler. Dilek ve temennilerle ilgili söz almak isteyen varsa arkadaşlara söz verelim. Buyurun Bilal Bey, dinliyorum.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bizi dinleyen vatandaşlarımız, İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Ee, geçtiğimiz önemli günleri Sayın Başkan saydı ama hepinizin geçmiş Ramazan Bayramı mübarek olsun. Ayrıca bir Mayıs e, işçi, e, e, emekçi arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin günü kutlu olsun. Hıdrellez memleketimizde barış, kardeşlik, güzellikler getirsin. Ve en önemlisi annelerimizin, güzel annelerimizin, mübarek annelerimizin hepsinin ellerinden öpüp günlerini kutluyorum. Ee, bir iki konu hakkında da yine söz söylemek istiyorum. Çünkü başkanım e, hepten beş dakikada meclis bitmesin yani. Ee, arkadaşlar, Sayın Başkan olsaydı tabii daha güzel olacaktı. Şile'ye Ava yolunu ben söylemekten bıktım. Üç, üç buçuk sene oldu. Başkan müjde vermişti. Ulaştırma Bakanı gelince yapacağız. Ulaştırma Bakanı bir iki ay oldu ama yolda hiç çalışma yok. Çalışma olsaydı zaten başka türlü diyecektim, tebrik edecektim. Maalesef Ava yolunda hiç çalışma yok. Yol yapıldı, şeye benzedi. Hep söylüyor ya iktidar Bolu Tüneli'nde. Bizim yolda Bolu Tüneli'nden aşağı kalmadı. Ee, ot bitecek, yazık günah yolda. Çok da para yapacak bir şey, harcayacak para da kalmadı işin şeyi. Tam basit yerinde, çok kolay yerinde vatandaşın hizmetine bir türlü açılmıyor ne hikmetse. Bu konuda biraz daha duyarlı olunmasını, ısrarcı olunmasını rica ediyoruz. İkincisi, e, Gizli Bahçe diye bir yer vardı. Geçen sene sahibinden alındı. Belediyenin tasarrufu olacak dendi. Evet, olabilir. Ama e, orası hepten atıl duruma geldi. E, kullanılmaz hale geldi. Halbuki orada üç beş kişi ekmek yiyordu. Eğer belediye bir şey yapacaksa neyi bekliyor? Yapsın. Ona bir sözümüz zaten yok. Ama bir mekanı kapatmak, bir e, hizmet yerini, e, çünkü buralar dere kenarında hakikaten çok güzel yerler, gelip gelen insanların oturmak isteyeceği yerler. Burada belediyemizin hangi müdürlüğü, kurumu ne yapacaksa bir an önce yapması lazım.
Evet.
Bir üçüncü konu, e, bu ara vatandaşımızın birkaç hassasiyeti var. Şöyle bir e, şikayet, şikayet değil de e, serzenişi var insanlarımızın. E, bunu daha önce de mecliste gündeme getirdik. E, bizim tarım alanlarındaki parsel şartlarımız biraz yüksekti. yirmi dönüm, işte on dönüm falan buna benzer. Turizm alanlarında da bazı şeyler var deniyor. Hatta bir arkadaş geldi geçen on dönüm şartı konulmuş iki yüz küsür kişi hissedar var dedi. Bu evet e, turizm alanları da şart ama bu konuda İmar Komisyonu'nun titizlikle bazı şeyleri yapması lazım. Değişir değişmez oradaki pozisyonunu bilemiyorum ama İmar Komisyonu'ndaki arkadaşlar bu konuda titiz çalışıp vatandaşın mağduriyeti varsa, yani vatandaş işinden çıkılamaz duruma sokulup da satmak zorunda bırakmayalım yerlerini. Böyle bir şey varsa İmar Komisyonumuz bu konuda yetkindir. İşi bilen arkadaşlardan da kurulmuştur. Eğer burada bir çalışma yapar, bu e, tarım ve turizmle ilgili parsellerde yapılabilecek bir şey varsa mağduriyetin giderilmesi için bunların bir an önce yapılması lazım. Evet. Çünkü zaman gelip geçiyor. E, üç buçuk seneye yaklaştık. Bir çözüm bulmamız lazım. Bunun dışında şu anda aklıma gelen bir şey yok. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar geçmiş Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederiz Bilal Bey. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, sözü almak isteyen var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, meclis üyesi arkadaşlarımız ve değerli misafirler, ben de Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına her birinizi selamlıyorum. Geçmiş Ramazan bayramımızın da mübarek olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah daha nice bayramlara bizleri sağlıkla ve huzurlu bir şekilde eriştirsin. Mayıs ayına ait özel günlerle ilgili üç Mayıs Türkçülük Günü. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört dönemin Türk milliyetçilerinin çileyle ve ağır şartlarla imtihanı ve sağlam duruşlarıyla sivrilip öne çıkmalarının simgesi ve yüksek bir mücadele erdemidir. Aziz dava büyüklerimiz baskı, şiddet ve hukuki süreçlere inançlarıyla direnmişler, bu sayede milli gönüllerde bayraklaşmışlardır. Milliyetçiliğin hakir görüldüğü bir dönemde fikri haysiyetleriyle öne çıkmışlar ve milliyetçiliğin siyasallaşma yolunda güçlü bir adımı üç Mayıs'ta atılmıştır. Bu nedenle iyi anlaşılması ve anlatılması gereken tarihi bir an olup işkence ve zulümlerle pes etmeyen dava adamlarının itibar günüdür. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dördün yetmiş sekizinci yıl dönümünde bütün milliyetçi kahramanlarımızı ve aziz şehitlerimizi rahmet ve hürmetle anıyoruz.
Dün Anneler Günü'nü kutladık. En başta şehit analarımız olmak üzere muhterem annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyor, en iyi dileklerimizi ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Hayırlı ve sağlıklı ömürler diliyor. Aramızdan ayrılan annelerimize de Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, Türk milletinin makus talihinin muzaffer bir rotaya çevrildiği ve vatanımızın üzerindeki ölü toprağının silkelendiği, milli mücadele ateşinin tutuşturulduğu tarihtir. Milletin bağımsızlığının yine milletin azim ve kararıyla kurtulacağının inancını yaşayan Mustafa Kemal Atatürk, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda müstevlilere karşı düşmeyecek bir cephe açmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin harcının karılmaya başlandığı ve temellerinin kazıldığı tarihtir. Tarihin hiçbir döneminde boyunduruk altına girmemiş Türk milletinin ya istiklal ya ölüm parolasıyla işgal altındaki vatan Samsun'dan itibaren canlanmış ve Türk milleti tam bağımsızlık onuruna muhteşem bir dirayetle sahip çıkmıştır. Türkiye'nin ana dinamiği olan Türk gençliğine armağan edilen bayramımızı kutluyor. Bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımızı da rahmet ve saygıyla anıyoruz. yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethi. Fethin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümünü kutlayacağız. Buradan zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyen çarpık zihniyete, Türk milletine pusu kuran kötür, kötürümlere, milletimizin huzurunu kurcalayan, kurcalamaya çalışan entrikacılara diyoruz ki, Müslüman Türk çocukları Bizans'ın çocuklarının her cephede, her seviyede üstesinden gelecektir. Fethi, Peygamberimiz tarafından müjdelenen bu tarihi kentimizi Türk milletine armağan eden Büyük Hakanımız Fatih Sultan Mehmet başta olmak üzere fetihte yer alan şanlı ecdadımıza Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyoruz. Fethin beş yüz altmış dokuzuncu yılı kutlu olsun. Ee, dilek temennilerle alakalı herhangi bir şey söylemeyeceğiz başkanım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Buyurun Özcan Bey, size söz alacaksınız herhalde.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Ben de AK Parti grubu adına e, söz almış bulunmaktayım. Meclisimizi ve tüm e, izleyenlerimizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Geride bıraktığımız Ramazan ayı ve Ramazan bayramımız inşallah tüm İslam alemine hayırlı olsun. İnşallah gelecekte de sağlıklı, huzurlu bir şekilde bundan sonraki süreçte de bu bayramları kutlamak hepimize sağlıklı bir şekilde nasip olur. Yine bu Mayıs ayı içerisinde bir Mayıs e, Emek ve Dayanışma Günü. Dolayısıyla e, ilk kez bin dokuz yüz yirmi üç yılında kutlanmıştır ülkemizde. Tabii daha sonraki süreçte bugün tatil değildi. Ancak bu emekçi E, emekçilerimizin bugünü daha rahat kutlayabilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin dokuz yılındaki e, resmi gazete girmesiyle bugün de emekçi kardeşlerimiz için tatil ilan edilmiştir. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Yine beş altı Mayıs Hıdrellez'dir. Yine bu e, Bahar Bayramı'nın da kutlu olmasını temenni ediyorum. dokuz Mayıs Anneler Günü. Cennet analarımızın ayakları altındadır. Böyle bir dinin mensubu olarak hakikaten annelerimizin bu Anneler Günü aslında sadece dokuz Mayıs değil, aslında her gün Anneler Günü'dür. on üç Mayıs yine Türk Dil Bayramı'dır. Tüm Türk dünyasına bu bayramın da hayırlı olmasını diliyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'dır. Genç, gençlik geleceğimizdir. Dolayısıyla bu on dokuz Mayıs'ın da ülkemiz için ve gençlerimiz için özellikle inşallah daha güzel bir gelecek için hayırlı olmasını diliyoruz. Ki yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethi, çağ açıp çağ kapanmış bir gündür. O ecdadın yaptığı bu hamleyle yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'un fethiyle ayrı bir anlam kazanmıştır. Dolayısıyla bu önemli gün ve e, şey için yapacağım konuşma bu kadar. Ama az önce e, bir iki tane konuya değinildi Bilal Bey tarafından. İşte Şile Ağva yolu doğru. İki ay önce Ulaştırma Bakanımız geldi ki Ulaştırma Bakanımızı da o yolun biten kısmından Ağva'ya kadar getirdik. Ağva'da da değerlendirmelerini yaptık. Şu anda ihale süreçleri devam ediyor. Bu yıl içerisinde de o gün kendi ifadesiyle inşallah biten kısmı açılacaktır diye ümit ediyoruz. Dolayısıyla az önce bahsedilen bir işte gizli bahçe diye tabir edilen bir tesis vardı. Doğru, burada uzun uzun zamandır bir e, kiracı vardı. Kiracının günü doldu. Biz de buradan sonraki süreçte buranın güzel bir proje yapılarak yeniden e, belediyemizin e, hizmetleriyle halkımızın hizmetine sunulması için şu anda arkadaşlara belediye başkanımız Sayın İlhan Başkanımız e, talimatını vermişti. Şu anda da proje çalışmaları bitiyor. İnşallah yakın bir zamanda da oradaki Ağva'ya yakışır güzel bir tesis başlayacaktır. Yine bu e, turizm alanları, tarım alanlarıyla ilgili, imar komisyonuyla ilgili e, bazı şeylerden bahsedildi. Aslında bu konuyla ilgili e, bu turizm alanlarındaki bu metrekarelerin düşmesiyle ilgili biz Büyükşehir'e bir teklif sunduk. Bu meclisten de geçti aslında o teklifimiz. Ancak Büyükşehir bunu tekrar bize iade etti. Bu konunun e, yeniden çalışılmasıyla alakalı. Şu anda o çalışma bildiğim kadarıyla hemen hemen toparlandı. Yeniden biz bunu Büyükşehir Meclisi'ne götüreceğiz. Çünkü bu çalışma daha önce yapıldı yani burada. Yine bu e, tarım alanlarındaki yirmi bin metrekare şartı e, bizim meclisle veya bizim yapacağımız bir çalışmayla değil, Büyükşehir'in master planları yapılırken iki bin dokuz yılında Büyükşehir Meclisi'nden geçen bir konudur. Dolayısıyla bu konuyla ilgili de bizim her ne kadar yetkimiz olmasa bile Büyükşehir Meclis'te ve Büyükşehir toplantılarında bunları zaten gündeme getirdik. Dolayısıyla bu konuyla ilgili de çalışmalar devam ediyor. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Özcan Bey'e, Turan Bey'e ve Bilal Bey'e. <clears throat> Arkadaşlar başta görüşü olan var mı? Yok. Ee, ha, buyurun. Yalçın. Perşembe, evet. Ee, meclisimizin ikinci oturumunu Perşembe günü saat on otuzda yapmak üzere kapatıyorum. Herkese hayırlı günler dilerim. Evet.